Düştüğü bilgisi var elimizde. Bir de pilotun kayıp olduğu söyleniyor. Şimdi yeni gelişmeler var mı? Neden düştüğü belli mi? Pilot bulunabildi mi?
Evet, şu anda henüz bulunamadı ve iki adet Süper Puma arama helikopteri bölgeye intikal ettirdi. Skiros Adası, yani Midilli Adası değil de Skiros Adası yakınlarında iki uçak 113. 135. hava üssünden havalandılar <clears throat> ki bir iddia var. Türk jetleriyle it dalaşına girdikleri bir anda, ilk bilgiler bunlar. Bunu <clears throat> daha teyit edemedik. Ancak Yunan kaynaklarımız şu anda Türk jetlerinin Ege'de uçuş yaptıkları sırada Türk jetleriyle it dalaşına girdiği bir anda pilotun arıza veya herhangi başka bir şey belirtmeden direkt uçağın denize çakıldığı, düştüğü ilk bilgiler bunlar bizim kaynaklarımızdan elde ettiğimiz bilgilere göre. Bölgede şu ana kadar pilot bulunmadı. İki Süper Puma helikopteri derhal bölgeye intikal etti ve şu anda başka helikopterler de bölgeye yönlendiriliyor. Bir hareketlilik var o bölgede, Skiros Adası yakınlarında. İki adet Mirage 2000 modeliydi bunlar ve 135. hava üssünden kalkmıştı Yunanistan'ın ve dolayısıyla da şu anda arama kurtarma çalışmaları devam ediyor.
Peki ne tahmin ediliyor? Yani pilot kendini uçak jet düşmeden önce fırlatmış olabilir mi? Yani kurtulma ihtimali var mıdır İlhan Tahsin?
Tabii ki bu uçaklar zaten Mirage 2000 modeli, 2000 artı 5 modeli deniyor bunlara. Bunlar Fransa'dan alınan uçaklar ve son olarak bunların modernizasyonu da yapılmıştı Yunanistan'da ve dolayısıyla da fırlatma sistemini kullanmış olabilir pilot. Ancak fırlatma sistemini kullanmazdan önce burada buna dikkat etmek lazım ve çok önemli bir bilgi. Pilotun kuleye hiçbir bilgi, yani telsizini dahi kullanamadığı ve hiçbir bilgi vermediği, bu kesin bir bilgi. Şu anda bunu tutuyoruz elimizde ve dolayısıyla da bundan sonraki açıklamalar nere olacak hep beraber göreceğiz.
Peki şuna ilişkin bir tahmin var mı? Yani dediğiniz önemli. Hiçbir bilgi vermedi. Telsizini de kullanmadı. Ya böylesi bir durum hangi durumlarda yaşanıyormuş? Ne bileyim işte motoru kilitlendiği durumda mı tamamen acaba devre dışı kalıyormuş? Buna ilişkin yorumlar var mı?
Evet, bu durumlarda, bu gibi durumlarda uçağın tamamen elektrik arızasından, uçağın elektrik arızasından ki tesisleri, haberleşme sistemi zaten kilitleniyor o anda ve dolayısıyla da bu ihtimal üzerinde şu anda duruluyor.
Peki İlhan Tahsin, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Şimdi şöyle bir toparlayacak olursak elektrik arızasından kaynaklanmış olabileceği söyleniyor. Hiçbir bilgi vermemiş, telsizin dahi kullanmadan denize düşüyor. İlhan Tahsin de bahsetti. Son dönemde tabii gerilim de yaşanıyordu. Özellikle Yunan tarafından gerilim artırıcı hareketler geliyordu. Bir rivayet odur ki bir it dalaşı ve sonrasında da pilot arıza belirtmeden jetin denize düştüğü söyleniyor. Tabii bunların hiçbiri net bilgiler değil. Hepsi teyide muhtaç bilgiler ama ortada net olan bir şey var ki henüz o pilot, Yunan pilot bulunabilmiş değil. Bakalım, takip ediyor olacağız. Bu sıcak gelişmede bugün önemli başlıklarından biri olacak diyelim. Biz şimdi Türkiye